Değerli arkadaşlar merhabalar. Sayın Devlet Bahçeli'yi dinledim arkadaşlar. Sayın Bahçeli geri sayımı başlatmış arkadaşlar 2023'e doğru. Neyi sayıyorlarsa Anadolu'ya yürüyüş başlatmışlar. Anadolu'da herkesle uzlaşacaklarmış arkadaşlar. Mutlaka uzlaşacağız ve Anadolu'dan muhalefete korku salacağız diyor Devlet Bahçeli. Anlaşılan korku ateş bacayı sarmış arkadaşlar. Korku dağları Bahçeli'nin de üzerine düşmüş. Şimdi ben MHP'nin ve Devlet Bahçeli'nin ne iş yaptığını pek anlayamadım arkadaşlar. İhale ve devlette makam koltuk kovalamanın dışında, oraya buraya memur yerleştirmenin dışında, işte en son HSK'ya da görevliler atamışlar bayağı, yani memur atamışlar sağa sola. Ama halkın yararına bir şeylerine rastlamadım. Tek vazifeleri bir A Haber, bir de Devlet Bahçeli ve MHP. Tek vazifeleri var, CHP'ye saldırmak. Bunun dışında halkın yararına hiçbir şeylerine rastladınız mı? Bakın doğalgaza %50 zam gelmiş. Geçen hafta gelmişti %30. %80 zam geldi doğalgaza. Elektriğe önümüzdeki hafta gelecek. Sigara fiyatlarına %27 zam geliyor arkadaşlar. Asgari ücret açıklanmasının arkasından sigaralar, en ucuz sigara 21-22 lira olacak. Alkole geldi, yeni bir zam daha gelecek. Yani zam yağmuru var. MHP'den herhangi bir çıt çıktı mı arkadaşlar? Halkın yararına, milletin yararına bir tane hamleleri var mı? Yok. Amerika ile de dostane ilişkileri var. Bakın Sayın Erdoğan görüştü, bir verim alamadı ama Bahçeli'den tık yok. F-35'leri vermediler, Bahçeli'den tık yok. F-16'ları vermiyorlar, Bahçeli'den tık yok. Tık yok çünkü Amerika ile uzlaşıyorlar, anlaşıyorlar. Sıkıntı yok. Amerika'yı germiyorlar arkadaşlar. Joe Biden'la gayet muhabbetleri yerinde. Sayın Erdoğan'ın dostu Joe Biden'la. Yani Demem o ki arkadaşlar, ne Sayın Devlet Bahçeli, ne Erdoğan, ne Kılıçdaroğlu ayakta yürümeyi zar zor beceren adamlar Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetemezler. Yönetseler de bir faydaları olmaz. Yani bir faydaları dokunmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti gayet başsız, yönetimsiz, darmadağınık, millet perperişan, zam yağmuru altında, ezilir durumda böyle sürünmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bahçeli de olmaz, Erdoğan da olmaz, Kılıçdaroğlu da olmaz. Şu anda ayakta durabilen tek lider Meral Akşener, ondan sonra İmamoğlu, Mansur Başkan ve bir iki kişi daha var. Yani başka kimse de yok. Onun için derhal bu enkazdan kurtulması lazım bu ülkenin. Ülkeden bir haber, ülkede yaşananlardan bir haber, toplumun çektiği acılardan bir haber. Yani hem mhp, hem akp, hem Erdoğan, hem Bahçeli, hem A Haber. Ben A Haber'e bakıyorum. Avrupa'da, Bulgaristan'da, Yunanistan'da, İtalya'da gelen zamlardan başka bir şey anlatmıyorlar. Bu A Haber'deki arkadaşlar Avrupa'ya mı hizmet ediyorlar acaba? Kafam karıştı. Kime hizmet ediyorlar? A Haber %80'lik doğalgaz zammını konuşsa ya, son bir ayda %80 zam geldi doğalgaza. Yani bu %80'lik zam Avrupalıları vuracak değil, Türk halkını, bizleri vuracak. Bizleri perperişan edecek, soğuktan donacağız. Tabii ne MHP'nin umrunda ne AK Parti'nin umrunda. Herkes bir koltuk kapmış arkadaşlar. Adamların keyfi tıkırında. AKP'li ve MHP'li bürokratlar, onların yarısı da MHP'ye aittir. 170 bin lira, yılbaşında 200 bin lira olacak bu bürokratların maaşları. Şimdi 3 yerden 4 yerden maaş alan AKP'li ve MHP'li bürokratlar var arkadaşlar. Karıları da 2 yerden 3 yerden maaş alıyor. Oğlanı da koymuşlardır 2 yere 40-40-80 bin lira. Kızı da bir yere koydu muydu 2 yerden de o alıyordur 25-30'ar bin lira. Ayda her ay 300-400 bin lira eve para giriyor arkadaşlar. Ayda her ay evine 400-400 bin lira para giren adamlardan Türk milletine fayda gelir mi ya? Bu adamlar para saysalar anca yetiştirirler bir ay boyunca. Bu adamlar nasıl çalışacaklar? Arkadaşlar bakın, AKP'li ve MHP'li bürokratlar kimisi 200 bin lira olacak yılbaşında maaşları. Örnek vereyim, Maden Tetkik Arama'nın genel müdürü, Vakıflar Genel Müdürü, Turkcell'in atanmış yöneticileri, örnek bunlardan binlerce var. Yani 80 bin liradan başlayıp 200 bin liraya kadar değişen oranlarda para alıyorlar. Onun dışında bu paraları alamayanlarsa üçer dörder yerden maaş alıyorlar. Karıları da ikişer üçer yerden alıyor.
Yani 100 bin lira koca alsa, 80 bin lira karı alsa 180 bin lira. Oğlan da alsa 80 bin lira, 250 bin lira. Kız da alsa 300 bin lira. Ya çok temiz para 300 bin lira. Adamlar bu maaşları alıyorlar. Ondan sonra da vatan millet hikayesine sizi dolduruşa getiriyorlar. Ne MHP'nin ne AK Parti'nin vatanla milletle zerre zerre derdi yok. 2023'e geri sayım başlatmışlar. Bu millet 2023'e tozunuzu bırakmaz. İç savaş çıkaracaksınız ya da Rusya'ya savaş ilan edip seçimleri erteleyeceksiniz. Öyle kurtarabilirsiniz bir sene daha. O da 2024'te darbe olur, gene kesilir. Yani ömrünüz sayılı, geçmiş olsun Sayın Bahçeli. Geri sen say, biz de sayıyoruz. Saymaya başladık. Hayırlısı olsun.